Selam. 19.000'e çok az kaldı. Zaten geçen bir hafta falan oldu. 18.000 daha yeni olmuştum. Ve
Special.
gireyim. Bildirimler normal kapatmadım da. Eşle giriyorum. Eş daha artı 2 aldık. Ve son 2 mi? Yok, 3 kupa. Arkadaşlar şimdi ne seçsek yok. Hangi savaşçıyı seçeyim değil. Dur, ben de 100 kupalı bir şey seçeyim. Ha Bel ya. Bel seçeyim. Şuradan daha bir şey seçelim. Mesela savaş topu. Belle savaş topunda şey yaparız biz. Tamam, girdik. Yani yenildik. Eksi 2'den bir şey olmaz. Eşle devam ya. Eşle iyi. Savaşçı önersek eşin kadar bir kupa. 14 rank mesela Brock. Brock olur herhalde. Hadi. Neyse bu maçı durdurayım. Savaş bitince şey yaparım. Gösteririm. Arkadaşlar 1-1 berabere kaldık. Ama olan şey, bakın Fang geliyor geliyor. <laughs> Göstermedi de. 1-1 berabere. Fang orada şey yaptı. Çizgide tam Fang vurdu. Öyle oldu. Arkadaşlar çevrim dışı olmuştu. Yanımdaki. Cevap falan vermedi. Herhalde şarjı bitti. Ben de dedim kendim oynuyorum. Şu an 19.000 kupayız. Tam bir şey. Ve evet. 19.000. Alsak mı? Hadi alıyorum. 300. 50 çaka. Ben beri açmayacağım. Beri açmak şey ya. Kazık gibi bir şey. Beri oynanacak karakter değil. Kötü karakter. Destansı hak etmiyor. En fazla Süper Ender bu. Süper Ender de değil de konuşamadım ya. Bildirimleri saklamaya çalışıyorum. Tamam, bu 13'ü bir sonraki videolarda açacağım. 13'ü biriktireceğim, biriktireceğim böyle. 50'ye kadar biriktirip hiç açmazsam acaba ne olur? Bir de en başındakini açmasaydım sezon geldiğinde bunu şuradaki 500 güç puanını bayağı birikmiş olurdu. 30-30 ilerleyebilirim aslında 5 tane. 5 tane ilerlersem kaç olur? 18 olur da gerek yok. Kazık gibi bir şey ya. Keşke onunla ilerlense 15 tane açardım. Şu an ben bu parayı dükkandan 99 elmaslık krediyi alabilirim. Şurada. 820 kredi. Gerçekten güzel. Alsam mı diye ne kadar düşündüm bilmiyorum da. Çok da almak istemiyorum. Elması biriktirip daha güzel şeyler yapabilirim. Bu videoya eğer 20 like değil de 10 like değil 15 like ya da üstü gelirse alsam mı? Yani 20 like ya da üstü gelirse alacağım. Tabii teklif şey olmazsa 17 saati var. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Tamam o zaman bu videoda belki alırım. Bu videoda belki. Sonra da biriktiririz be. Alıyorum. Aldım. Çok pişman. <laughs> Yok. Neyse aldık. Bayağı gitti. Ama çakı da açacağız ha. Bayağı gel. Yine konuşmayı unut. Bayağı şey kaldı. Bir tane daha teklif alsa 10 elmas alıp açarım. Elmasımızı hemen arttıralım ya şuradan. Elmas var mı hiç? Bir tane var. Oha, bir tane mi var?
Ah be. Of. Kredi alsam mı? 8 tane kredi lazım. 1, 2, 3. 3 tane kredi var. Hadi bir tane aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Buradan elmas aldım. Tam kaç oldu? 87'ye hemen aç diyor. İstersem açarım. Eğer bu videoya izlenmesi gerekiyor eğer bunu yapmam için. Ve 10 dakikalıklar izlenir gibi. Burada video zaten bitiyor. O kadar yani 99 taşlık şey açtım. Aldım. Onun için bu videoya eğer yani izlenirse tabi 55 like gelirse çakı bir sonraki videoda açıyorum. Bekleyeceğim aslında. Bir ay sonra bakacağım bu videonun like sayısına. Eğer şey olursa yine konuşamam. Eğer 55 like gelmiş, lan konuşamıyorum. 55 like gelmişse bu videoya açacağım çakı direkt. Bir ay içinde. Ama video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve ID yazanlar da belki davet atarım bir videoda. ID yazabilirsiniz yoruma. Belki davet falan ederim bazı videolarda. Ya da beraber oynarız. Benim ID'm şurada. Arkadaşlara geldim. Nerede? Gözükmüyor. Ben biliyorum kendi şeyimi zaten. KKRR. Ay dur, o isim lan. PYLU 2 9. Burada yazıyor. Şu şey lan. İsim değiştiremez. Şurada PYLU 2 9 diye yazıyor. Ve